En tepede mi bir şey var? Gel bak. Yo, orada gidemiyoruz oraya. Bazı şeyler izin vermiyor ya. <clears throat> Neyse görevime gidiyorum ya. Gidiyorum görevime. Hoppa.
How long do you think this has been here?
A very long time.
Kurbağaya bak hele.
Is this the way to the mountain?
It would seem.
If it isn't the bearded beefer and his sack seed, have I got something for you too?
Brock?
Aa.
But how did you...
None of your fucking business. Now get in here, I got something for you. And don't go making pig eyes at my spot. I saw it first.
Bu adam da her yerden çıkıyor amına koyayım.
Okay. What do you think he wants?
To test our patience.
When word gets out about my new shop, folks will finally come out of hiding. They'll be clawing all over each other just to catch a whiff of my wares. You watch.
Dükkanı diyor.
You rush around like that everywhere? Yeesh.
Aa, kızdı bize, fırça çekti.
Catch!
<clears throat>
The pile of rocks there? With that key of Yggdrasil, you can open a magic door to the branches of the World Tree. A shortcut between the realms. If you ever see 'em out in the world, use it to get back to me quick. But it's only one way. Straight back here and nowhere else. And whatever you do, never, never, ever, never, ever throw yourself over the edge of the path, lest you want death.
Baba bir boşaltma bize. Peki yeni bir şeyler yaptırabiliyor muyuz bu heriften?
Yeah, I don't see us wanting that.
<clears throat> One minute arkadaşlar.
Manyak çocuk. Dur bakacağım ona. Ay amına koyayım ya.
Let's sort you out.
Aha. Aha. Aa. Tılsımlar diyor. Efsun alabiliyoruz. <clears throat> Bak şansımızı düşürüyor. Ben var ya hiç sevmem öyle şans düşürtmeye. Aa o ne lan? Götü değişiyor. Artı 3 şans da artı 3 diyor. <clears throat> Güzelmiş. Runik ne? Runik neydi? Runik lütuf veren avantaj düşük olasılıkla dışarı cellat yarması hareketinden kuvvet armağanı veren avantaj. He. Dolum süresi yaptığın bir hareket sonrasında oluyor onlar. Dur biraz daha biriksin o zaman ya.
So, you sticking around for grains of wisdom?
Buradan atlayalım da biz de kurtulalım amına. Okey aga. <clears throat> Şimdi amına koyayım tamam. Oluyormuş. Hayır bir şey oğlum, belki de gözcü nereden bileceksin yani chat. Allah Allah. <laughs>
Here we go!
Ne oluyor lan? Kendine olan güveni arttı. Oo bizimki dövüşüyor artık.
Oo, bizimkini görüyor musun?
I'm ready.
Baba baba. Ananı sikim seni izleyeceğim.
With luck, that tower leads through to the mountain.
Var mı yeğenim başka bir şey?
I'm ready.
Hazineyi alalım. Şimdi kardeşim gel bakayım, oku bakayım şunu.
I don't know these runes.
Nasıl bilmiyorsun ya?
But I could find a cipher. I bet I could figure it out.
O arkada ortada bir şey vardı. O neydi ki acaba? Ondan önce şunlara da bakacağım. Burada ayrı bir çıkış var. <clears throat> O neymiş ya? Ya orası çocuk. Ananı. Patlıyor lan. Bunları da mı okuyamıyorsun?
I still can't read these. What is that?
Sen neye yarıyorsun artık sen?
It smells awful.
Poison.
Bir yürü bakayım, bir şey var mı orada? Zehir amına koyayım, gel. Şimdi diyecek ki aa annem bunları da anlatmıştı.
Another one here.
Look! It's the world serpent. He's so much bigger than I imagined. Oh, look! He bit Thor!
Thor'u mu ısırmış?
Or will bite him. Looks like.
Yedik zehiri amına koyayım, öleceğim ben.
Oh.
Canman bir şey yok mu?
Bu can dolduruyor muydu lan? Az siktir, adam olunca can dolduruyordu değil mi bu? Tamam neyse, iptal oldu. Bu ne? Neymiş o ya? Ulan.
Brother, you're really hurt!
Canım bir ananı sikeyim, canım bir.
Watch out, father! I think you got him.
Siktim belasını. Ver can ver. Vermez ki. Verir mi hiç canım?
I'm out of breath.
Şundan verir şundan. Ver bir can ver, gözünü seveyim.
Hey, it's a fragment of a language cipher.
Bu başka bir şeymiş lan.
We should look for more like this.
Aha. Bu ne?
Oh, what were those things?
Envanterde can mı var?
They smelled awful.
Your mother called them scorn poles.
<laughs> Chat'e bakmıyordum ki, dur bakayım.
Poison magic. She was the one who showed me how to disable them.
Şuraya bir geçeyim de.
What?
It's just funny to think of her teaching you something.
Yes.
Nerede envanterim? Yoğunlaştırılmış can tılsımı. Oo. İyi lan chat fullendi ha. Eyvallah. <laughs> Ne yapardım lan ben şimdi? Lan bu ne oğlum, bir tek 15 can doldu ya.
Dava hayırlı olsun. <laughs> İdare et abi. Ben mal gibi onların arasından geçtim. Orada şey yapabiliyormuşuz ya.
Whoa. Sure is foggy here.
Biz full diyor demedik ki. Doğru diyor. Vallahi öyle bir şey demedi.
Another dwarf. Should we...
No. He is of no consequence.
Hi, excuse me, but, <laughs> how did you come by that, axe?
That is my concern alone.
And, while I won't dispute that, I know that blade.
Doğru diyor.
It was one of ours, but, <laughs> we didn't make it for you.
Step aside.
I can't. See, the woman we made it for, I was, well, I am quite fond of her, and I would be somewhat displeased if it turns out that you did something to her.
It was my mother's. She left it to Father before she died.
Ali amına koyayım bu tam.
Face dead?
<laughs> Tam Ali tam.
I'm very, very sorry to hear that. She was a fierce warrior and a good woman. Okay. I will make improvements to the axe.
Heh, bize şöyle. Heh. Ver müziği şimdi, ver müziği bakalım.
But nobody asked you to.
Doğru dedi.
Well, it's true, but knowing your mother, <laughs> she would have insisted I repair that act of vandalism perpetrated against her axe by my brother.
Göt oldun, ne oldu?
I knew it!
O da doğru dedi.
You are Brock's brother. The other half of the brand's here.
O maviydi o.
The blue one is your brother.
Yes. Though my talents are vastly superior. No boast. I swear to Freya.
Do not undo his work. Improve upon it only.
Yeah, but can you put it down over there? That handle is filthy.
No.
Okay, then.
<laughs>
I will just... Oh. Oh.
Aletten korkmuyor. Pis diye almak istemiyor.
Oh. Oh, is that dried blood? Oh.
Kan.
So what were you working on?
Oh, that. I call it the Sky Mover. Just up that mountain waits a treasure trove of rare resources. Once I mine it, I'll need a way to bring it all down.
And you know how to fix it?
Not even a little.
Ne oldu?
Oh, I could use a distraction.
Ha, diriliş taşı. <clears throat> Donmuş alevi nasıl alacağım ben? Ha, bunlara bakmıştım. Canı 3 arttırıyor diyor.
Sometimes the best purchase is the one we don't make.
Neyse bakalım dur. Neyse dur bakalım yani.
That was down.
Hop. Bir tanesi indi. Ananı sikeyim, ona gitmez ki. Hop. Sen de GG. Nerede o? Ananı sikeyim. Bekle bekle sen. Aga dur, sikeceğim belanı senin de. Şimdi 1, 2, 3. Ananı. Lan bir dur!
This is getting kind of hairy. Can help out more if you want. Just let me know.
Üf ya. Oyunu çok gerçekçi sandı galiba. Geleceğe yatırım yapıyor. Niye hepsini almam mı lazım? Bu ne? Neydi o? Yani üçünü birden nasıl göstereceğiz ki öyle?
Susar. Başka bir yerde de var demek ki. Mi acaba? Acaba. Ya da mesela birini, mesela bunu aldık. O gidiyor. Bunu aldım. Peki bu mu gidiyor? Aa bir dakika. Ters. Ters bu. Bu var. Bu var. Bu başka bir şey. Bu alakasız bir şey. Tamam, bunda dursun. Bir sik anlamadım bundan. Bakıyorum chat'e. Geliştirmeleri alsana, neyi bekliyorsun? Aa burada da var. Tamam, bu oydu. Şimdi bir tane daha lazım. Öbürü nerede? Bir o, bir o. Demek ki bir tane daha var aga. <clears throat> Şunu alayım dedim.
Father, look up there.
Çocuğum bir dur amına koyayım. Şu bulmacayı bir çözelim hele. Bir orada, iki orada. O neymiş? Ha, cam. Bu ne?
You think all dwarves are as weird as Brock and Sindri?
No.
Wonder why they don't get along anymore.
Her yerden bir şey çıkıyor ki yani.
I mean, they're family.
That is their matter alone, boy.
Okay.
Şimdi o geçtim mi? Nereden geçtim ya? Yok aga. Biri o. Biri bu. Başka nerede gördünüz ki? Bir yerde mi gördünüz? Ferit sen ne yapıyorsun?
Nerede gördünüz lan? Sağda, yukarıda yeşil. Yeşil geçtin. Sağ mı? Nerenin sağında? Buranın sağında mı? Nerede lan? <laughs> Ferit sen ne yapıyorsun? Manyak çocuk öyle diyor ya. Abi yeşil. Ya ne diyorsunuz amına koyayım? Yeşil ne oğlum? Abi yeşil ne demek? Abi yeşili geçtim. Bilmiyoruz abi. <laughs> Abi Allah çarpsın bilmiyoruz. <laughs> Dur şunu yanlış yapmışız. O öyle. Şu şöyle olacak. Bir tane daha. Tamam ikisi gitti. Bir tane daha olacak işte. Abi gördün abi yeşil geçtin. Oğlum siz ya da aşağı geçiyorsunuz şu an benimle. Burada falan mı? Allah manyak çocuk doluymuş diyor ya. Oğlum yok. Çimenleri mi diyorlar? Yeşili geçti bu arada. Sağında. Buranın sağında mı? Buranın sağında bu var. Bunu ayarladık. Buranın ilerisi böyle bir yer. Ya amına sikeyim ya. Ya chat amını sikeyim abi. <laughs> Ya chat bunu abi Klon Fiesta B. Neydi ki o? Dur gidip bakalım da gelin. Aa açmışım lan. O nasıl bir açış be kardeşim be. Ama bak iyi oldu bak. Kan likörü boynuzu bulduk. Gördünüz mü? Sen niye burada böyle lan? Aga be. Gel otur az. Akdeniz akşamları bir başka. Ne avradını sikeyim. Oyunu nasıl save alıyor? Başaramadık abi. Nasıl save alıyorum oyunu? Aha.
Aa, Runik zamanlar tamam. Yo, nasıl yani? Şu an nereden şey yapacağım? Heh, kaydet diyor oğlum. Dağ etekleri. Oyun bir <laughs> save almıyormuş değil mi? <laughs> Buldak. <laughs> Zon ya bitireceksin ya sıçtın yani. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu oyuna devam edeceğiz. Bu oyun gerçekten sardı. Efsane iyi. Şuraya kadar bu saatte gelmemiz de çok şey yani, söyleyeyim. Zor bir şey yani gerçekte. <laughs> Gerçekte çok çok zor bir şey, onu söyleyeyim size. Ne başan aman aman. Dur şunu bir.